Evet dedi, bir doğa aşığı olarak olanlardan ben de çok rahatsızım. Tombul Naci'nin yaptıkları yüzünden denizlerimizin hali de ortada. Onu durdurmak için birlikte hareket etmeliyiz. Ata, kesinlikle ama bir sorunumuz var. Bütün dünya bizim yalancı olduğumuza inandırılmış durumda. Gazetecilerin patronu, benim bir fikrim var. Tombul Naci'nin yanıltıcı fotoğraf çektirdiği bölgede kapsamlı bir video çekelim. Gerçekte deniz altında ne yaşandığını, Tombul Naci'nin elinden çıkan fotoğrafların neden yanıltıcı olduğunu etkili bir şekilde anlatalım. Gazetecilik, adalet ve dürüstlük isteyen bir meslektir. Gazetecilik mesleğinin temel ahlak ilkesi haberde doğruluktur. İnsanlara doğruyu öğrenince işler iyiye gidecektir. Değerlerini paraya değişen eski çalışanların kendine yeni bir iş bulmak zorundalar. Ece ve Ata duyduklarına çok sevindiler. Yeni gelişmeyi iletmek için sahile ulaştıklarında sahilde ilk olarak Yengeç ve Kıskaç ve Deniz Yıldızı Pinky ile karşılaştılar. Düzenleyecekleri protestonun denizlerin ve tüm canlıların yararına sonuçlanması için neler yapabileceklerini birlikte tartıştılar. Deniz Yıldızı Pinky, geçenlerde harika bir öğrenci grubuyla tanıştım. Derisi dikenli canlılarla ilgili bir sunum hazırlayacaklarmış. Bendeki yıldız ışığını görmüş olacaklar ki benimle röportaj yapmak istediler. Ben de kabul ettim. Mavilerine Varım Deniz Dostu Öğrenci Topluluğundaki her bir çocuğun denizde sürdürülebilir yaşamı teşvik etmek ve deniz kirliliğiyle mücadele etmek için ne kadar kararlı olduklarını gördüm. Farklı şehir ve farklı ülkelerden gönüllü öğrencilerin oluşturduğu Mavilerine Varım topluluğu bize destek verecektir. Bu topluluğun desteğiyle denizlerimizi koruma konusundaki farkındalığın artacağına ve daha temiz bir çevre için daha fazla insanın harekete geçeceğine inanıyorum. Ece ve Ata, Deniz Yıldızı Pinky'nin paylaştığı bilgilerle umutlanmışlardı. Mavilerine Varım topluluğunun desteğiyle yapacakları protestonun etkili olacağını düşünüyorlardı. Yengeç Kıskaç ise sessizce dinliyor ve ardından şunları söylüyordu. Protesto etkinliği için belki de bir çevrim içi kampanya düzenlemek iyi bir fikir olabilir. Böylece daha geniş bir kitleye ulaşabiliriz ve insanları denizlerin korunması konusunda bilinç- bilinçlendirebiliriz. Ata, Yengeç Kıskaç'ın önerisine katılarak, evet, gerçekten de online platformlarda kampanya düzenlemek çok etkili olabilir. Sosyal medya üzerinden insanları bilgilendirebilir ve destekçi bulabiliriz dedi. Ece ise heyecanla ekledi. Ayrıca belki Tombul Naci de yanıltıcı fotoğrafların doğruluğunu çürütecek kısa videolar hazırlayabiliriz. Bu videoları sosyal medyada paylaşarak insanlara gerçekleri gösterebiliriz. Deniz Yıldızı Pinky, Mavilerine Varım topluluğuna iletişime geçerek.